Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Bu ne laubalilik, ha? Filleci, çık dışarı!
Ben Kadir. Deli Kadir lan!
Peki ulan alıklaşma hadi.
Alev'i sen öldürdün. Neden öldürdün Alev'i?
Derdin ne, ne olmazdır?
Ben senin kancık kelleni ödlek bedeninden ayırmaya geldim.
Nedir lan bu telaşın, sonra kıçından çıkıyor?
Eğer bunun cevabını doğru vermezsen seni hayatın sonuna kadar sakat bırakırım.
Ne diyorsun lan sen?
Hele davran Bizans kargası!
Bu hatta ikimizden biri fazla.
Küçüklüğünü bilirim senin. Sümüklünün tekiydin. Babanı da sevmezdim zaten.
Sana buralarda gözükme demedim mi lan?
Ben senin kancık kelleni ödlek bedeninden ayırmaya geldim.
Ne diyorsun lan it? Ulan gelirsem hayatını söndürürüm lan senin.
Bu nazik daveti kabul etmezse kaybolur. Gidelim.